Merhaba, Biyotik Yayınları AYT Biyoloji denemesini inceliyorum. Yeni çıkan deprem baskısı. Hemen incelemeye geçeyim şöyle. Arkadaşlar bence deneme tam ÖSYM seviyesinde kolay ve orta sorulardan oluşuyor. ÖSYM'de yine aynı şekilde böyle kolay ve orta seviye sorular soruyor. Şöyle gördüğünüz gibi sıralama soruları var. ÖSYM'de böyle soruları çok seviyor. 1 2 3'lü sorular zaten var. Bir de burada şunu çok seviyorum ben. Konu dağılımları var böyle. Şöyle gördüğünüz gibi genden proteine soruları filan. Dediğim gibi eski konular kalktı. Eski konuların yerine yeni sorular eklendi. Deneme muhtemelen geçen seneki denemeyle aynı deneme. Sadece yeni sorular eklendi. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel sorular var. Bence ilk denemeniz olarak alabilirsiniz bu denemeyi. Fiyatı da uygun. Bunu nereden alabilirsiniz arkadaşlar? İşler şubelerinden alabilirsiniz. İnternetten vesaire alırsınız, daha pahalıya gelir. En yakın işler şubenizden alabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi paragrafımsı sorular var. ÖSYM'de böyle soruları çok seviyor. Gibi şöyle sıralama sorularından çok var. ÖSYM'de yine böyle sorular soruyor. Deney soruları var. ÖSYM'nin de sorduğu gibi. Grafik soruları var. ÖSYM bu sene de yine grafik sorularından soruyordu. Bence tam ÖSYM'yi çok güzel analiz etmişler. Zaten bildiğiniz gibi bu yayın sadece biyolojiyle alakalı denemeler çıkartıyor. Yani sadece işleri bu diyeyim size. ÖSYM'yi çok güzel analiz ediyorlar, inceliyorlar. Çok güzel sorular hazırlamışlar. Bence kesinlikle almanız gereken bir deneme. Bilgi Sarmal'la bunu bence kesinlikle AYT biyoloji için kesin alın derim ben size. Çok güzel soruları var. Bence sınava yakın tutmayın. Şimdiden alın, çözün. Eğer konularınızı bitirdiyseniz. Eğer zorlanıyorsanız bence tekrardan bir konu anlatımı veya soru bankası çözün. Öyle devam edin. Şöyle bir 13 sorudan bir 7-8 yapabilmeniz lazım yani, öyle söyleyeyim bu denemelerde. Yoksa bir sıkıntı var demektir. Konulara dönersiniz tekrardan. Bir de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Deprem baskıları geldikçe ben çekmeye çalışıyorum. Sizin de haberiniz olmuş olur deprem baskılarından. Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.